Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyefendi.
Hay maşallah Sinan Ustam, nasılsın, ne var ne yok?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Allah iyilik versin diyelim ama maşallah e, güzel abi, neşendesin.
Abi neşe bizim işimiz ya.
Demin bir şarkı söylüyordun abi, biraz mırıldansana.
Unuttum. İlham gelmedi.
Abi yapma, gözünün yağını yiyeyim abi ya.
Bu ne zaman oy kötü zaman oy.
Vay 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 vay. Bu işlerimiz iyi değil mi?
Güzel bir beste çıkartalım. Bestesi küftesi ikimize ait.
Çok güzel. <laughs> Vay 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 vay.
Oradan bir sepete
<laughs> Kimsesiz İbrahim öyle mi?
Tabii tabii.
Hay maşallah. Abi nasıl gidiyor, ne var ne yok?
İyi vallahi baba, çalışıyoruz ya.
Hayat nasıl diyelim?
Hayat güzel. Her şey güzel.
İşleri, işlerimiz nasıl abi?
Sen daha güzelsin.
İşlerimiz nasıl?
İşler şükür Allah'a iyi ya.
Abi işini sevince güzel değil mi?
Tabii tabii.
İşi seveceksin.
Kokoreç aşkı var bizde efendim, onu biliyorum.
Hay maşallah. Abi kokoreç diyor da mesela kokoreç gerçekten bayağı yiyen fazla ama e, kokoreçin aslı ne abi?
Kokoreçin aslı aşk, sevgi, huzur ve mutluluk.
Hay maşallah. Görüyor musun? Vallahi maşallah var abi ya. Bir daha tekrarlar abi.
Aşk, sevgi, huzur ve mutluluk.
Bunun adı kokoreçti.
Evet. Bunun adı kokoreç.
<laughs> Vallahi güzel abi. Peki nasıl abi mesela yarım ekmek arası tam ekmek arası ne kadar fiyatı?
Yarım ekmek iki yüz kırk, üç çeyrek üç yüz otuz, e, tam ekmek dört yüz seksen.
dört yüz seksen lira tam ekmek.
Evet ama büyük somun ekmeği, çift ekmek.
Kokoreç. Hay maşallah. Yani adam yedi mi bir hafta yemek yemez bir daha de.
Tabii canım.
<laughs>
Şey var ya.
Öyle bir durum.
Kokoreçin aslı ince bağırsak, çöz, uykuluk biz badem deriz.
Evet.
Bir de bum var, bu kadar.
Abi kendi mi doluyorsun yoksa
Bunu kendi adamım var benim, o sarıyor.
burada mı abi?
Ankara'da.
Ankara'da. Yani kendini sardırıyorsun, doğru mu?
Tabii tabii tabii. Özel.
Peki bu şey var mı abi mesela hani e, normal bağırsak değil mi abi bildiğimiz?
Kuzu bağırsağı, yüzde yüz kuzu.
Tamam. Peki bunun belli bir süresi var mı?
Danalar için yok.
Mesela adam hemen yıkadı, sardı.
Şimdi şöyle aşama aşama geçiyor bu.
Hemen piş.
Yıkanıyor, sarılıyor. Ondan sonra bildiğinizde şoklanıyor. Hepsi bu.
Hepsi bu.
Yani
Çok güzel abi. Tabii bol baharatlı değil mi?
ondan sonra bize şoklu geliyor. Biz burada kendimiz işliyoruz bunu. Pişiriyoruz.
Ben burada sanatımı burada işliyorum de.
Aynen öyle.
Abi güzel. Şöyle bir takırdatsana abi ya böyle.
Ama şu an siparişim yok.
<laughs> Ben sipariş vereceğim ama ben de kokoreç yemiyorum. <laughs> <laughs> Abi e, vallahi hiç alışmadım abi ya.
Niye yemiyor?
<laughs> Öyle diyeyim. Hay maşallah. Bol baharatlı.
Hoş geldiniz efendim. Evet, işimizi severek yaptığımız doğrudur.
Bol baharatlı değil mi abi?
Aynen. Benim oğlum.
Hay maşallah. Abi kaç senedir yapıyorsun bu işi?
otuz iki senedir bu işi yapıyorum.
Kaç?
Bu da oğlum bay bay ver.
Ha, hay maşallah.
otuz iki yıl oldu.
otuz iki yıldır kokoreç.
Yok, gıda sektöründeyiz ya.
Gıda sektörü değil mi?
Aynen.
<laughs> Kokoreç kaç yıldır abi?
Kokoreç on beş yıl.
on beş yıldır. Normal mazi İstanbul mu abi?
Tabii.
İstanbul'da başladın.
Aynen.
İstanbul mu Çankırı mı abi?
Ya o tartışılır ya. Kişiden kişiye özel.
Değişiyor değil mi?
Aynen.
Şimdi birazdan takırdatacağım, ben onu bekliyorum abi, doğru mu?
Tabii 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 tabii.
Bir siparişimiz geliyor herhalde.
Aynen. Şu an özenle işleniyor efendim.
Çok güzel abi.
Sizlere daha hizmet, daha güzel, kaliteli bir hizmet sunabilmek.
Abi, abi zaten bir kere sen kendin kaliteli bir adamsın.
Teşekkür ederim.
Onun için hay maşallah çok güzel abi.
Çalışmalar şiddetle devam ediyor.
Hemen böyle doğrarken çekelim.
Aynen.
Sinan Ustam şu anda kokoreçi doğruyor, doğru mu?
Daha doğramıyoruz. Sadece halka haline getiriyoruz, pişiriyoruz tekrar.
Allah Allah.
Aşama aşama gidiyoruz abi.
Aşama aşama.
Aynen.
Hemen birden öyle yok.
<laughs> Aynen. Ne var hanımefendiler?
Şöyle abi. Sen devam et abi. Biraz da mırıldanırsan seviniriz abi.
Lastik patlamasa sıkıntı yok abi.
Patlamaz abi. Senin lastiğin patlamaz. Sen temiz adamsın.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra acaba senin araba da sağlam, motor da sağlam, kaporta da sağlam elhamdülillah.
Bizde her şey sağlam.
Elhamdülillah.
Çok şükür.
Yeter ki niyetin güzel olsun, doğru mu abi?
Tabii canım, o daha önemli.
Ama niyetin bozuksa da yola çıkmadan zaten araba motor yiyor. <laughs>
Onu sıfır arabada batırıyor.
Yer değil mi abi?
Aynen.
Onun için yola besmeleyle çıkmak lazım.
Tabii canım.
Kontuğu açarken besmele çekmek lazım.
Aynen öyle.
Besmelesiz yola çıkma, doğru mu abi? Abi ne kadar sürüyor pişmesi mesela orada?
Abi bu on dakikada on beş dakika arası çıkar. Bir yarım üç çeyrek olmuş bak.
Abi işte öğreneceğiz abi.
Duydunuz isterseniz değil mi?
Hay maşallah, ama bereketli geldik değil mi ustam?
Tabii canım. Yalanın merkezi, güvenin adresi Sinan Usta.
Vay maşallah. Yalanın merkezi mi?
Tabii canım.
Yapma abi ya.
Yalan dolan bizim işimiz değil.
Ya sen de, sen de yalan olmaz abi.
<laughs> Herhalde canım.
Ustam günde kaç saat çalışıyorsun? Günde kaç saat çalışıyorsun?
Abi günde kaç saat çalışıyorum, güzel bir soru. Vallahi yirmi saat falan çalışıyorum herhalde.
Sen ne diyorsun abi ya?
Vallahi.
Gece uyumuyor musun?
Sabah beş buçukta yatıyorum. dokuzda geri kalkıyorum.
Sabah beş buçukta yatıyorsun. Ne yapıyorsun beş? Burası açık mı beş buçuğa kadar?
Temizlik yapıyoruz.
Doğru doğru.
Sabah dokuzda geliyoruz, tekrar hazırlık yapıyoruz.
Abi yetişemediğin yerde haber ver, ben de gelirim.
Yo, yetişiyorlar abi.
Bakarsın belki bu yaştan sonra meslek sahibi oluruz.
Oğlan yetişiyor ya.
<laughs> Yani sana öğretmem de. <laughs> Bir de rekabet çıkmasın ortaya.
Çıkmaz ya.
Değil mi abi?
Aynen.
Hay maşallah. Abi aynı mantar gibi değil mi ya?
Tabii.
Piştikçe güzelleşir bu.
Gittikçe güzelleşiyor.
Aynen.
Ama insan da öyle abi ya. İnsan da gittikçe güzelleşiyor değil mi yani? Hemen birden olmuyor. Olgunlaşıyor, görüyor, yaşıyor, öğreniyor.
Tabii canım.
Abi İstanbul, kaç sene durdun İstanbul'da?
Ben mi?
Hı hı.
Ben yurt dışında da çok kaldım. yirmi beş yıl İstanbul'da kaldım abi.
Hay maşallah. Yurt dışında nerede kaldın abi?
Dubai'de.
Dubai. Oo, başkanım sen vallahi var ya dünya çapında bir adamsın abi o zaman. Biz yani şu an ya var ya.
Yok estağfurullah. Dünya çapında değil de.
Dubai Dubai güzel ama değil mi abi?
Şuraya bir masa atalım. Dubai güzel ya. Yaşamayı bilen abi, yaşamayı bilen herkes her yerde yaşayabilir.
Kaç senedir yaşamayı bile.
Yaşamak, yaşamayı bilene güzel.
Abi ben sana bir şey diyeyim. Bugün senden çok şey öğrendik.
Yok estağfurullah.
Vallahi ciddi diyorum bak. Abi pişti değil mi? Hay maşallah. Şimdi tam böyle işin en cafcaflı yerine geliyoruz.
Suat.
Doğru mu abi?
Tabii tabii tabii.
Şimdi takırdatacağız. Doğru mu abi?
Nasip olursa.
Abi aslında sanatın ee, en güzel tarafı da bu değil mi? Tak.
Tabii canım, uğraşabilmek kadar güzel bir şey yok.
Ya yok bir de şu var, takırdatıyorsun ya abi.
Tabii o aslında bu bu işin şovu.
Ben baktım geçen darbuka mı çalıyor ki dedim. Hay maşallah. Hemen böyle bismillah diyelim abi. Şimdi yavaştan böyle darbukaya yavaş yavaş dokunuyor. Doğru mu? Oo. Hay maşallah.
Bir yarım kokoreçimiz var.
Allah Allah. Bunun belli bir makamı var mı abi?
Tabii tabii tabii.
Tattıra tattıra. <laughs>
Kırşehir'den giriyoruz, Çankırı'dan çıkıyoruz efendim.
Hay maşallah. Abi odun közü değil mi?
Yok, burası ayrı.
Ayrı.
Şurası oldu köy.
Çok güzel abi. Peki buradan Çankırı'ya ne dersin abi?
Çankırı'yı seviyorum ben ya.
Abi Çankırı'da seni seviyor zaten.
İnsanlarını seviyorum.
Diyeceğim bir şey var mı abi?
Yok, teşekkür ederim.
Sinan abi yerimiz nerede? Herkes biliyor ama sen yine söylersen.
Eski Terminal Caddesi'nde.
Çok güzel. Ee, telefon numarası var mı sipariş?
Paket servisimiz yok.
Paket servis yok abi. Abi kolay gelsin diyelim. Allah'a emanet ol.